Selamun aleyküm. Elmaslı Günler'e hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu pilavın tarifini sizlerle paylaşacağım. Sadece bulgur ve yeşil mercimekten oluşan bu pilav çok harika yöresel bir lezzettir. Ben Kütahya'nın Domaniç ilçesinden olmama rağmen Kütahya'ya ait olan bu pilavı bilmiyordum. Buraya gelince öğrendim. Öncelikle yeşil mercimeğimizi yıkayıp haşlıyoruz. Ölçülerimiz birebir olacak. Normalde 4 kişilik bir aile için 1 su bardağı ölçüsü yetiyor. Bu tarifte 1,5 su bardağı kullandım. Mercimeğimizi ocağımıza koyduk ve pişmesi için bekliyoruz. Bu arada bir büyük baş soğanı küçük küçük doğrayacağız. Salça dahi yok arkadaşlar bunun içinde. Ve umulmayacak derecede çok lezzetli oluyor. Güzel güzel ince ince doğradığımız bu soğanlarımızı kavuracağız. Şimdi bakıyoruz. Mercimeğimizin içinde su kalmamalı. Çünkü bunu ölçüyle vereceğim. Tabii tecrübesi yüksek olanlar bu ölçüyü kullanmak zorunda değiller. Baktık şimdi tenceremizin dibinde suyu yok. Ve biz buna 1'e 3 oranında, yani 1 bardak bulgura 3 bardak su olacak şekilde ben burada 4,5 bardak kullanıyorum yani. Suyumuzu ilave ediyoruz ve tekrar kaynamaya başlaması için tenceremizin kapağını kapatacağız. Bu arada yemeğimiz kaynarken siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş alttan kaynamaya başladı. Buraya 1,5 su bardağı bulgurumu ilave ediyorum. Siz eğer daha az yapıyorsanız 1 bardak arkadaşlar. 1'e 1 olacak ölçüleri. Gördüğünüz gibi geri kalan yarım bardağı da ilave ettim. Burada size bulgur az gibi görünebilir ama az değil. Çünkü o da pişince şişecek. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. 1,5 çay tatlı kaşığı kadar ben tuz kullandım burada. Şöyle bir gelişigüzel karıştırıyorum. Bakın şu anda sanki bulgur az gibi görünüyor ama aslında az değil. Tekrar tenceremizin kapağını kapatıp burada harlı ateş daha iyi oluyor arkadaşlar. Altını kısmanıza gerek yok. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bunun birazcık yağı fazla olursa arkadaşlar daha güzel oluyor. Yani normalde bu ölçülerde bir pilav yapıyorsak bu kadar yağ kullanmayız. Ama bu tarifte kullanıyoruz. Küçük doğradığımız soğanlarımızı da bir taraftan ocağa alalım. Yan tarafta pilavımız pişerken burada da soğanımız kavruluyor. Bakın gördüğünüz gibi altı öyle çok kısık bir ateşte değil.
Soğanlar bol yağda hafif pembeleştiler. Güzel kızardılar. Soğanları yakmayalım. Pilavımızın altını kapattıktan sonra üzerine bu yapmış olduğumuz, kavurduğumuz soğanlarımızı şöyle gezindirerek döküyoruz. Çok da pratik bir yemek. Mutlaka deneyin. İnanın çok hoşunuza gidecek. Tekrar bu yemeğimizin altını kapatıyoruz ve bir yarım saat kadar, 20 dakika kadar dinlensin. Açıyoruz kapağımızı. Bakın şimdi dinlendi. Yağı, soğanın lezzeti geçti. Soğan da ne kadar büyük olursa, ne kadar çok olursa o kadar pilavın lezzeti artar. Baharat dahi kullanmadık arkadaşlar. İsterseniz tabii siz üzerine ilave edebilirsiniz. Biz buna pilavı didiklemek diyoruz. Güzelce soğanının, yağının karışması için güzelce karıştırdık ezmeden. Ve gördüğünüz gibi harika bir pilav. Bunun yanında cacık, kuru soğan harika olur. Yapanların, yiyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Hepinize afiyet olsun. Elmaslı Günler'den bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.